Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi izleyeceğiniz bu video benim ikinci Akbük videom olacak. Yalnız videoyu edit ederken fark ettim ki giriş yapmamışım. Şimdi bakın yaklaşık 15 gündür Akbük'teyim. Bu arada güneş yeni battı bu tarafta. Burası da Akbük'ün sonu. Şimdi ben hemen şu böyle elimin olduğu yerde bir otel gözüküyor. Orada kaldım. Bu birinci video onunla ilgiliydi. Onu geçen hafta izlediniz. Bakın bir de şurada bir yer var. Şimdi karşıda bir otel var. Orada bir Migros daha var. İkinci video, yani şu anda izleyeceğiniz video da orayla ilgili çektim. Akbük'te 4 farklı yerde kaldım. Orada karakteristik bir Migros var. Pazar yeri var, bir de ada var. Bunları izleyeceksiniz. Keyifli seyirler diliyorum ben size. Evet, arabayı şuraya park ettik. Bakın burada böyle güzel bir ada var. İnsanlar hemen şuradan yürüyerek karşıya geçebiliyorlar. Bir terlik giymek lazım. Buranın doğası çok güzel. Hemen burası kum. Hani yüzmek için muhteşem. Evet. Evet, Akbük'te karşıdaki ada çok ilginç. Onun bir fotoğrafını çekeyim dedim. Şimdi makinemi kurdum. Hafif böyle güneş de batıyor. Güneş batarken bir şu karşı tarafı, bir de adayı çekeceğim. Hemen karavanımız da şurada bakın. Şu ağaçlık bir alan var. Hemen ileride en sondaki motokaravan benim karavanım. Burası da böyle bir alan. Dün akşam çok güzel güneş battı, renk yapmıştı. Keşke burada olsaydık dün akşam. Ama bu akşam da bu adayı keşfettim. Bakalım nasıl çıkacak. Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün Akbük'teki yeni yerimizde ikinci günümüz. Hava çok güzel bakın. Karavanımız hemen burada, böyle bir alan burası. Şimdi karşıdaki adaya yürüyüş yapacağım. Bir adayı keşfedeceğim. Tabii ben sabahtan çok gidenler oldu. Bugün geç kaldık biraz. Orayı da bir göstereceğim. Evet, keşfedeceğimiz ada burası. Şimdi. Morning.
We can do it over here, love. Let Mummy just dry your feet a second.
Evet, Akbük'te böyle bir ada var. Bir ada da karşıda var ileride. Onun geçişi çok daha kolay. Burası biraz daha zor. Ama hani çok da zor değil burası. Bugün terlik giydim ayağıma. Yani rahat yürüyebilmek için. Evet, zor kısmı atlattık. Bundan sonra daha kolay. En azından suya girme riski yok. Gerçi ben terlik giymiştim ayağıma. Her ihtimale karşı. Öyle bir yoldan gidiliyor işte. Yerler böyle. Bakın sahil böyle. Karavan hemen şurada. Bayağı bir gidip gelen oluyor adaya. Karşıdaki otelden gelen misafirler vesaire. Böyle hava soğuk ama onlar için hani normal bir gün, yabancılar için. Onlar daha alışkınlar soğuğa bize göre. Ama şu an benim üzerimde 3 kat var. Öyle söyleyeyim. Soğuk esiyor. Onlar deniz kenarında güneşleniyorlar, öyle söyleyeyim. Hemen karşıda da konakladığımız otel var. Hemen o otelin önünde konaklıyorduk. 2 gece orada kalmıştık. Aradaki mesafe bu kadar. Böyle aşağı iniyorsunuz. Hemen buraya giriyorsunuz. Evet, adaya da geldik. Bakın bebek bezleri. Öyle atılmış alüminyum teneke kutular, meşrubat kutuları bizi karşıladı.
Her yer çiçeklerle bezeli. Öyle güzel bir bahar günü. Adada yürüyüş yapıyoruz. Bu adanın da ismini öğrenip altına yazacağım. Yani çok da küçük bir ada değil. Çok da büyük değil. Şurada gelincikler çok güzel öbeklenmiş. Hemen o tarafa doğru ilerliyorum. Oo, şu güzelliğe bakın. Her renk çiçek var. Morning. Bakın. Papatyalar var, gelincikler var. Çok güzel. Evet bakın adanın bu tarafı da böyle. Çiçeklerle bezeli.
Şu güzelliğe bakın ya. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Mor, sarı, kırmızı, beyaz. Her renk var, şuraya bakın ya. Baharda Akbük'te olmak. Güzelliklere bakın. Evet bakın. Adanın sonuna doğru geliyoruz. Böyle güzel bir yürüyüş yolu var. Hemen çiçeklerin arasından ilerliyoruz. Buraya kesinlikle baharda gelmek lazım. Tam zamanında gelmişiz bence. Böyle çiçeklerle bezeli Çiçek Adası. Adanın ismini bilmiyorum ama hakikaten buraya Çiçek Adası demek doğru olur. Muhteşem güzel. Güzelliğe bakın. Oo, harika. Bakın burası adanın son tarafı, arka tarafı yani. Geldiğimiz tarafın tam tersi taraf. Evet, burası ulaşabilecek en son nokta. Bundan sonra yol dönüşe geçiyor. Çok güzel. Evet, suyu göstereyim. Bakın.
Burası da ayrı bir alem. Bakın şu güzelliğe bakın. Ya böyle bahar çiçeklerini bu kadar güzel bol görmek insanı o kadar çok mutlu ediyor ki. Şu güzelliğe bakın ya. Papatyalara bakın. Beyaz papatyalara. O kadar güzel açmışlar ki. Tam bir papatya tarlası olmuş burası. Muhteşem güzel. Ben buraya gelir. <laughs> Akşam makine alıp gelmez miyim şimdi? Çok güzel ya. Keşke kamerayı alsaydım ama akşam daha güzel fotoğraf verir. Akşam bir de fotoğraf makinesiyle geleceğim buraya. Çok güzel. Çok güzel. Bakın hemen burada da dediğim gibi otel var. Hemen oradaki karavanları görebiliyorsunuz. O yol boyunca yürüyüş yapmıştık. Karavanları göstermiştim bakın. Yani orada kalıyorduk. Hemen şu yoldan geldik. Şimdi şurada kalıyoruz. Burası çok güzel. Baharda gelip gezmek için bu ada muhteşem güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Muhteşem güzel. Şu kayaların güzelliğine bakın. Yani şuradan denize girmek de çok keyifli olur bu arada. Onu da söyleyeyim. Çok güzel. Evet, şu an dönüş yolundayız. Bakın burası da böyle. Çiçeklere bakın. Muhteşem güzel. İşte gerçek hazine bu bence. Her renk çiçek var. Evet, burası da başka bir enstantane.
Ben bayıldım çiçeklere. Doğal çiçeklere, böyle doğanın serpiştirdiği random bir şekilde. Şu yolu göstereyim. Muhteşem güzel. Tam bir şey. Yani tablo. Şurası tablo. Şu arkadaki evleri çıkarın arkadaşlar. Bakın şu evleri. Doğayı bozan betonu. Şurası tam bir tablo şu anda. Bakın şöyle. Karşıda bir sandal var. Hafif yan yatmış batmış. Şu güzelliğe bakın ya. Bu yani şey. Hakikaten bir tablo. Güzelliğe bakın ya. Mavi var, yeşil var, sarı var, kırmızı var, her renk var. Rüzgarda böyle dalgalanan otlar, başaklar. Muhteşem güzel ya. Bakın hemen oradan geliyor insanlar. Oradan geldik. Karavanımız da şurada gözüküyor. Evet, turistlerin yoğun ilgisi var buraya. Bakın. Ama müze gibi bir yer. Video çekmeye doyamadım burada. Doyamadım. Şu güzelliğe bakın ya. Yeşilin, mavinin her tonu var ya. Her tonu var. Bakın şurada kızıllık, gelincikler. Evet, artık dönüş yolundayız. Bakın burası dönüş yolu. Geldiğimiz yol. Buradan şimdi kıyıya geçip karavanımıza gideceğiz. Evet, bugün günlerden Perşembe. Şimdi adayı dolaştık bugün. Akşam fotoğraf çekmek için tekrardan gideceğim. Şimdi buranın bir güzelliği, hemen şurada Migros var. İki Migros var. İleride BİM var. Hemen burada da Perşembe günleri pazar oluyor. Şimdi pazara gidip bir bakacağız. Beğendiğimiz bir şey olursa onları da alacağız. Bu karavan hayatının en güzel tarafı bu yerel yerlerden yerel sebze meyveyi almak. Bakalım neler var.
Abi hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Merhaba.
Merhabalar, buyurun.
Yağını koyacağım biraz. Yağla limon tamam.
Tamam sen ben şimdi geleceğim oraya. Ben gidiyorum şimdi pazardan çıktım ben. Ben ona yarın sabah gelip
<laughs>
Oo baba oğul bak şu üstü örtülü yer var ya bak şurada hemen. İlk gördüğün.
Biber çok var.
Tanesi. Sarmalıklarına tane 50 lira. Son hafta. Tanesi aldım.
Domates ne kadar?
50 lira bunlar.
50 lira.
Bunlar 50, bunlar 50.
Bunlar?
Bunlar 70. Al 40 lira sana.
Hı.
Alacak mı? Gidiyorum.
Tatlı mı bu şey mi yani? Şu an yenilir mi?
Lezzet %100 eski tohum tatlı.
Şu an yenilir mi?
Garantili şu anda yenir ve ister akşamüstü yer, ister yolda giderken yer. Cins bir kekiktir.
Dur ben sorayım şimdi. Bu şimdi kekik diyorsun böyle.
Evet.
Evet.
Bu Antalya limon kekiktir.
Özelliği ne bunun? Hı hı.
Bu kekiğin korona hastalığı geçirmiş kişilerde çok büyük etkileri mevcuttur.
Hı.
Bu kekiği normal saf suda damıtarak kullandığınız zaman vücuttaki ihtiyaç olan mineral, vitamin hepsinin takviyesini sadece bu kendi başına görür.
Görür.
Bunu sadece bu şekil değil, et grubunda, salata grubunda kullanmak ayrıcalıktır diyebiliriz.
Evet. En baba kekik o diyorsun yani böyle şu an.
Şu anda tabii dünya üzerinde en kıymetlisi sınıfına girer.
Tamamdır.
Antalya limon kekik. Bu diş eti çekimleri, artı kanamalar, vücuttaki apseler ilaçtır.
Hepsine iyi geliyor.
Tabii bundan 3-4 tane yediğiniz zaman ağzı olduğu gibi uyuşturur.
Uyuştur.
Etkisi o kadar güçlüdür.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol. İyi günler.
İyi günler.
Evet, umarım videoyu beğendiniz. Yine her zaman olduğu gibi yeni maceralarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Karavanla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.